Beklemekle geçen günlerin ardından sanırım yavaş yavaş toparlanmaya başlıyorum. Oysa nasıl da sevmişim seni. Nasıl aldanmışım sana. Bu benim ilk aldanışım değildi tabii ki. Ama vazgeçmek zorunda olduğumu anladığım gün kendimi yenilemeye başladım. Bu hiç de kolay olmadı. Canım yana yana vazgeçişlerim olduğu gibi hayatta, bu sevdadan da vazgeçmek zorundaydım. Oysa beni sevdiğini söylerken nereden bilebilirdim ki bana yalan söylediğini? Ben seni üç günlük sevmedim derken bile beni hiç sevmemiş. Şimdi yoluma devam ederken başkalarıyla, o yansın artık geç kalmışlığına. Çünkü ben bıktım bu aşkın saçmalığına. Elveda aşkım, elveda sana. Sakın çıkma bir daha karşıma. Elveda.